Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, insan olarak yaratan, İslam'la şereflendiren Yüce Rabbimize hamd ederek, alemlere rahmet olarak gönderdiği sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de sevgili Peygamberimizi bizim için en güzel örnek, en güzel rehber olarak gönderdiğini bizlere beyan ediyor. En güzel örnek, en güzel rehber olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği döneme baktığımızda cehalet dönemini, cehalet döneminin yaşandığını, cehalet döneminin karanlıklarının yaşandığı bir dönemde cehalet dönemini saadet dönemine döndürdüğünü, çevirdiğini, birbiriyle düşmanlık eden e, insanları kardeş kıldığını görüyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu dönüşümü, bu değişimi kısa bir zaman içerisinde gerçekleştirmesinin altındaki hikmetleri anlayabilmek için yine Peygamberimizin e, Yüce Rabbimizin kelamında, Kur'an-ı Kerim'de bize anlattığı birkaç özelliğine işaret etmek istiyorum. Bunlardan birincisi, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin onun Allah tarafından gönderildiğini Rabbimiz bize bildiriyor. Peygamberin seçimi Yüce Rabbimize ait. Yüce Rabbimiz onu bizzat kendisinin seçtiğini bize bildiriyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam seçilmiş bir insan ama bu seçimi yapan bizzat Rabbimiz. Rabbimizin seçtiği bir insan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla kendi seçtiği bu insanın şahsiyeti, onun kişiliği, onun gelişimi, onun terbiyesi de Rabbimize ait. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi, beni Rabbim terbiye etti, ne de güzel terbiye etti diye buyurmaktadır. Bir başka özelliği Peygamberimizin onun bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiş olması. Hazreti Peygamber'in sadece kendi çevresine ya da inananlara değil, bütün bir alemlere rahmet olduğunu Rabbimiz bize müjdeliyor. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Ayeti kerimesinde ifade ettiği üzere Yüce Rabbimiz, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diye buyuruyor.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rahmet oluşu bütün bir alemler içindir. İnsanlık alemi için, hayvanlar alemi için, bitkiler için, canlı cansız bütün varlıklar için bir rahmet peygamberinden bahsediyoruz. Ama özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin inananlara karşı olan e, merhameti ve onlara karşı olan e, inceliği, onlara karşı olan duygusu ise daha başka e, şekilde yer alıyor. Bütün bir aleme rahmet olarak gönderilmiş olan sevgili Peygamberimiz, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Tevbe suresinin yüz yirmi sekizinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz andolsun ki size içinizden bir peygamber, bir elçi gönderildi. Sizin sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir. O sizin için çok acıyan ve çok merhamet edendir diye buyuruyor. Aslında Rauf ve Rahim iki tane sıfat. Bu sıfat Yüce Rabbimizin sıfatlarındandır ki Rabbimiz bu iki sıfatı Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de kullanmaktadır. Bir diğer özelliği, Hazreti Peygamber'in bir diğer özelliği Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği, Rabbimizin beyan ettiği ve inneke leala hulukin azim, muhakkak ki sen en yüce ahlak üzeresin diye buyuruyor Yüce Rabbimiz Peygamberimiz Efendimiz için. Dolayısıyla biz bu tebliğcinin, yani insanları kısa bir zamanda dalaletten hidayete, küfürden aydınlığa, efendim cehaletten saadet dönemine kavuşturan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu özelliklerine baktığımızda Kur'an-ı Kerim'in bize bildirdiği bu özellikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de mevcut olan özelliklerdi. Hazreti Peygamber bu özelliklere sahip iken insanlara tebliğ görevini yapınca nelere dikkat etti diye baktığımızda bunlardan birincisi şu: kendisini tebliğ ettiği, davet ettiği cemaatin, toplumun dışında hiçbir zaman görmedi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yaşadığı toplumla beraber, onlarla birlikte yemesi, içmesi, giyimi, kuşamı insanlardan farklı değildi. O toplumdakilerinden ayrı değildi. E, Kişi olarak, insan olarak da onlarla birlikteydi. Onların dilini konuşan, onların yediğini yiyen, onlarla birlikte oturup kalkan bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyoruz. Yani kendini toplumun dışında görmedi. Girdiği toplumda bulduğu yere oturan, kendini onlardan birisi olarak ortaya koyan ve bunu her vesileyle dile getiren Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içinde yaşadığı toplumdan bir kişiydi.
Toplumda o gün için değeri olmayan kadına değer verdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani toplumda toplumun yarısını meydana getiren, e, insanlık aleminin yarısı diye nitelendirdiğimiz ve yaşama hakkı bile olmayan kadın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında değer buldu, şeref buldu. Şöyle ki, cennet anaların ayakları altındadır buyurmak suretiyle anneye büyük bir değer atfetti. Kız çocuğuna kıymetli olarak gördü. Kim ki iki tane kız çocuğunu yetiştirir, onları iyi bir şekilde terbiye ederse cennette benimle iki parmağını yan yana getirerek böylece beraberiz diye buyurmak suretiyle kız çocuğuna ve kadına değer verdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Gençlere güvendi Hazreti Peygamber. İslam davasının bu kadar kısa bir zamanda yücelmesi, yükselmesi, aksiyon haline gelmesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlere ve gençlere güveninden oluşuyor. Hazreti Peygamber gençlere güvendi. Onlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı hiçbir zaman mahcup etmediler. Düşünebiliyor musunuz? Mesela Muaz bin Cebel Yemen'e vali olarak gönderildiğinde yirmi bir yaşındaydı. Üsame bin Zeyd ordu kumandanı olarak tayin edildiği zaman on dokuz yaşında bir delikanlıydı. Bunun örneklerini çoğaltmak elbette ki mümkün. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gençlere güveniyordu. Ama gençlere güven için, gençlere güvenmek için çocukluk çağındayken insanlara değer vermek lazım. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklara değer verdiğini de görüyoruz. Tamam, gençlere güvenen peygamber çocuklara ayrı bir ehemmiyet göstermiş. Onlara ayrı bir sevgi, şefkat ve ilgi göstermiştir. Yolculukta bir yerden dönüşünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukları bineğinin terkisine oturtmuş, onlarla birlikte onları yanına almış, onları yarıştırmış, eğlendirmiş, onlara ödüller vermiş. Kendi çocukları, kız torununu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam omuzunda Medine sokaklarında taşımış ve bu şekilde çocuklara da ayrı bir değer ve ihtimam vermiş. Özellikle selam vermesi Peygamberimizin çocuklara. Hazreti Peygamber çocuklarla karşılaştığında onlara selam veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şahsiyet gelişiminde mümine örneklemelerde bulunmuş. Yani örnek, model, onların anlayabileceği tarzda mümini Peygamberimiz bir seferinde bir soru soruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, Allah ondan ve babasından razı olsun.
Abdullah şöyle anlatıyor. Bir topluluktaydık diyor. O toplumun içerisinde Hazreti Ebubekir de vardı. Babam Hazreti Ömer de vardı. O günkü sahabenin büyüklerinin olduğu bir yerde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir soru sordular. Dediler ki bana bir ağaç söyleyin ki o ağaç Müslümana benzer. O ağaç Müslümana benzer. Rabbimin izniyle her zaman meyve verir ve yaprakları da dökülmez diye buyurdular. Peygamberimiz ağacı böyle tarif ediyor. Rabbimin izniyle her daim meyve verir ve yaprakları da dökülmez. Hazreti Ömer, Ömer'in oğlu, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin oğlu Abdullah, ben içimden geçirdim ki cevap vereyim buna. E, fakat baktım ki benden büyük olanlar konuşmuyorlar. Ben de konuşmayı kendime yakıştıramadım, edebime uygun görmedim diyor. Sonra eve döndüklerinde, ha sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o ağaç hurma ağacıdır dediler. Babasına diyor ki Abdullah, ben aslında cevap verecektim ama bunu kendime yakıştıramadığım için cevabı vermedim diyor. Keşke cevap verseydin oğlum diyerekten oğlunun bu isabetli görüşünden sevineceğini babası Hazreti Ömer dile getirmiş oluyor. Bununla birlikte yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümini bal arısına benzetiyor. Mümin bal arısı gibidir. Bu benzetmede de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öne çıkardığı hususlar var. Bunlardan birisi şu. Daima güzel şeyler, temiz şeyler yer, temiz iş yapar. Konduğu yeri, arı nereye konar? Çiçeğe konar, hassas yere konar. Konduğu yeri kırmaz, dökmez, ifsad etmez diye buyuruyor. İşte müminin tarifi bu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam mümini bu şekilde tarif ediyor. Biz de özetle şunu söyleyebiliriz. Şununla bitireyim, tamamlayayım. Bu ağaç benzetmesinden hareket edersek, mümin şahsiyetini bir meyve ağacına, bir ağaca benzetirsek, bu ağacın bu ağacın kökleri iman. Bu ağacın kökleri sağlam olan iman esaslarına dayanmalı. Bu ağacın dalları, yaprakları ibadetlerimiz olmalı. Bu ağacın meyvesi ise güzel ahlak olmalıdır.